Evet çocuklar merhaba. Ee, bugünkü konumuz yine kesirler. Kesirlere devam edeceğiz. Evet. Dünkü dersimizde bütün, yarım, çeyrek ne demek? Kesir kavramı ne demek? Onu işlemiştik. Şimdi de bütün, yarım ve çeyrekle ilgili çevirmelere çalışacağız. Kesir neydi? Bir bütünün eş parçalarından her birini ifade eden sayıya biz kesir diyorduk. Bütün neydi? Bölünmemiş, parçalanmamış, tam olan varlık, nesne, ona biz bütün adını veriyorduk. Evet, burada gördüğünüz mesela bu daire, bu çember bir neyi ifade eder bize? Bütünü ifade eder. Hemen buraya ifade ettiği şeyi yazalım. Bütün. Yarımı öğrendik. Neydi yarım? Bir bütün iki eş parçaya bölündüğünde eş parçalardan her birine yarım denir. Evet. Şimdi bu bütünü şu şekilde iki eş parçaya bölüyorum. Gördüğünüz gibi ne elde ettim? İki tane yarım elde ettim. Yani buradaki gördüğümüz, isterseniz şöyle yapalım. Bir tanesini şu şekilde benekleyerek tarayalım. Birini de beyaz bırakalım. Evet. Bu gördüğümüz benekli kısım bütünün ne kadarıdır? Yarısıdır. Peki beyaz kısım ne kadarıdır? O da yarısıdır. Bir bütün ortadan iki eşit parçaya böldüm ve ne elde ettim? İki tane yarım elde ettim. Bunu da yazalım. Peki ben bunu da verdikten sonra geldim çeyreğe. Çeyrek neydi? Bir bütün dört eş parçaya bölündüğünde bu dört eş parçadan her birisine biz çeyrek diyoruz. Önce ne yapalım? Bütünü ikiye böldüm. Tekrar Bir daha bölüyorum. Ne oldu? dört eş parçaya bölmüş oldum. Şu şekilde kısa çizgilerle böleyim. Ve bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde o dört eş parçadan her birisine ne denir? Çeyrek denir. Evet, ne yapalım? Gene buradan bir parçasını, dört eş parçadan bir tanesini yeşil benekli yapalım. Evet, işte bir bütün dört eş parçaya bölündüğünde o eş parçalarından her birine çeyrek denir. Şimdi buradan ben bu tanımlardan yola çıkarak neyi söyleyeceğim? Bir bütün ne yapar? Eşittir. Bunu biraz daha geriye çekeyim ben. Daha net alabilmesi için. Bir bütün eşittir. Nedir arkadaşlar? İki yarım eder. Yine bir bütün eşittir dört çeyrek eder. Evet. Burada hemen şunu da ekleyelim. Burada ne var? Yarım. Yarımın içinden de iki çeyrek çıkar. Bakın. Bütün ortadan kırmızıyla böldüm. İki yarım. Yarımı kestiğim zaman ne elde ettim? İki çeyrek. Bunu da gene sık kullanıldığı için buraya yazalım. İki yarım, pardon.
Pardon. Bir yarım ne yapar? İki çeyrek yapar. Burada bir an ne yapıyoruz? Duruyoruz. Niçin? Şimdi arkadaşlar burası, burası, buradan hareketle bize sorulabilecek sorular var. Bütünlerin kaç yarım, kaç çeyrek olacağı veya yarımların kaç tane çeyrek edeceğiyle ilgili. Burada yapılacak işlem bütün yarıma, bütün çeyreğe dönüştürülürken buralarda yapılacak dönüştürmelerde yapılacak şey çarpma işlemidir arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar, bir bütünde iki yarım var. Bakın, iki katı. Bir bütünde dört çeyrek var. Bakın. Bir yarımda iki çeyrek var. Çevirmelerde bize sorulduğunda yapacağımız şey çarpma işlemidir. Örnek. Hemen bir tane örnek verdim size. İki bütün kaç çeyrek eder? Bakın, iki tane bütün kaç çeyrek ettiği soruyor bize. Bir bütün dört çeyrek eder. Bu bizim temel bilgimizdir. Bir bütün dört çeyrek ediyorsa iki bütün iki tane dört çeyrektir. Yani bunun işlemi iki çarpı dörttür. iki çarpı dört sekiz. sekiz çeyrek eder şeklinde. Evet, bu örnekleri tabii ki çoğaltabiliriz. Ama videomuzu kısa tutmak zorundayım. Şimdi siz ne yapıyorsunuz burada? Burada videonuzu donduruyorsunuz ve tahtayı güzelce deftere geçiriyorsunuz. Sonra videomuzun ikinci kısmında bunun ters sunumlarını ve detayları size açıklayacağım. Hadi kolay gelsin.